Merhaba, 28 Haziran 2023 saat 11.18'de Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Duygularınız sert bir biçimde start alabilir. Zaten duygularınız ile başınız dertte ise sizin için iyi olmayacak ani çıkışlar yapmanız da mümkündür. Duygusal güç mücadelesine girebilir. İstemediğiniz şeyleri yapmak zorunda bırakılıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bu arada karşınızdaki kişiyi yok yere sinirlendirebilir ve onun tepkisiyle karşılaşabilirsiniz. Eğer kendinize karşı dürüst ve duygularınızı kabul eden bir tutumunuz varsa o zaman fazla zorlanmayacağınız bir transittir. Aksine kendi içinize dönüp neler istediğinize bir bakabilirsiniz. Duygusal analiz yapmanız için çok uygun bir zaman. Saat 11.55'te Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Duygularınızın tutkuya dönüşmesi mümkündür bu süreçte. Geçmişle hesaplaşma zamanıdır. Bu hesaplaşmayı yaparken kin gütmemeye dikkat edin. İçinizde ne kadar acı çekecekseniz de geçmişle hesaplaşmak isteyeceksinizdir. Duygusal olarak çok depresif olduğunuz bu zamanda öfkenizi kontrol etmek için kendinizi yiyeceksiniz. Ay Akrep Burcu'ndan geçtiğinde atmosfer karamsar, insanlar biraz daha ketum ve daha manipülatif olabilirler. Perde arkasındaki entrikalar ve kıskançlıklar her an ortaya çıkabilir. Ayın Akrep Burcu'ndan geçiş sırasında uyardığı yoğun duyguların üstesinden gelmek de çok zor olabilir. Bu etki bir seferde sadece birkaç gün sürse de bir girdaba yakalanırsanız çıkmanız da çok daha uzun sürecektir. Toplumun dışında düşünmeye alışıksanız ve hazırsanız istediğinizi elde etmenin de her zaman bir yolunu bulabilirsiniz. Ayın Akrep Burcu'ndaki etkisi sırasında öz disiplin güçlüdür. Genellikle kendini geliştirmek ve kendi kendinizi analiz etmek için çok iyi bir zamandır. Sahip olduğunuz şeyi almanıza, onu dönüştürmenize ve iyileştirmenize izin verin bu süreçte. Saat 18.30'da Ay Merkür ile üçgen açı yapıyor. Duygularınızla mantığınızın arasındaki dengeye işaret eden bu etki gerek kendinizin gerekse başkalarının duygularına karşı daha açık olmanızı kolaylaştıracaktır. Kendinizi anlamanız ve ruhsal dengenizi sağlayabilmeniz sizi başkalarına yardım etmeye yöneltecektir. Aileniz ve geçmişiniz ile ilgili konular kolaylıkla gündeme gelecektir.
Sevgiyi söyleme veya sevildiğini bilme ihtiyacınız artar. Duygularınızdaki derinliği sözlerinize taşıyabilmek zevk verecektir. Kadınlar arasındaki iletişimin kolay ve eğlenceli olduğu nadir zamanlardan biridir bu. Tadını çıkarın diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.